Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 11.000 kupa oldum arkadaşlar. Arkadaşlar 11.000 kupa oldum. Arkadaşlar bu arada ben Piper çıkarttım arkadaşlar. Piper şuradaki arkadaşlar şuradaki 39. Şundakini aldım arkadaşlar. 39.'yu aldım. Arkadaşlar Piper çıktı ondan. Bir de şimdi 11.000 kupa aldım arkadaşlar. Veya mega kutumuzu alıyorum. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Yarabbim amin. Allah'ım ne olur karakter çıksın yarabbim amin. Piper çıktı ama çıkmayacak. Aynen Piper çıktı çünkü. Bir dakika ben şurayı bir rahatsız etmeye alayım da. Arkadaşlar tamam okey. Maç atalım arkadaşlar. Elmas kapmacı da atayım ama. Çünkü hesaplaşma Piper'lık bir yer değil. Yani haritası değil. Haritası kötü Piper için. Arkadaşlar elmas kapmaca girdim. 20.000 kupa yolculukta arkadaşlar yani. İyi gitti. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde kupa kasıyoruz. Procan'la kasıyorum arkadaşlar ben kupalarımı. Procan'la beraber kasıyoruz kupa. Hızlı bir şekilde kupaları. Arkadaşlar bu arada Procan beni geçti. Bu videoda onu geçer miyim bilmiyorum. 11.015 kupa. O geçme derdim yok aslında ama yani geçebilirim. Belli olmaz. Belki geçerim, belki geçmem. 2-3 tane maç atacağım zaten, dakikası biraz fazla olsun diye. Hayır ya. O sıkıntı yok. Ölmezsin. Aynen ölmezsin. Hayır. Tamam. Buradan yüklüğü aldık. Abi aha elmas yok oldu lan. Elmasa tam biterken aldım, elmas yok oldu. Harbiden yok oldu elmas. Yok oldu. Arkadaşlar hatta göstereyim ben direkt. Hemen Procan. Aa Procan'ı geçtim galiba. Aa yok lan. Arkadaşlar Procan'la aynı kupadayız şu an. Bak, o da 11.015 kupa. Ben de 11.015 kupayım arkadaşlar. Ama beni önde gösteriyor nedense. Şimdi yeni geçtim ya, o oyunda değil. Ondandır. Biraz kasalım. Elmas kapmacada kasıyorum arkadaşlar. Hesaplaşmada dediğim gibi haritası değil. Adam ismini Supercell koymuş. Ay inan Supercell'sindir sen. Kesin. Kesin Supercell arkadaşlar bu. Kesin Supercell. Adını Supercell koymuş adam.
Arkadaşlar hemen ilerliyoruz. Tak tak. Abi. Ya. Adamın 84 canı kaldı ya. Kaybettik maçı kesin. Kaybettik kaybettik. Aha pat. Çok iyi. Mükemmel bir atış. Açtım bir oradan. Oha öldür. Oğlum şu adam bir ölüyor ölüyor. Tekrar diriliyor diyeceğim de. Ya. Ya ilerlesene. Gel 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 hadi bir şeyler yap. Kaybettik. Kaybettik. Yine kaybettik. Olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Eksi 2 yerim. Çok da değil yani. Ama Procan'ı geçmem lazım. Dur bir hesaplaşma oynayayım bir maçlık. Ay çift gireydim keşke. Procan'ı yine geçtim ya. Ama o benim yine geçer ya. Yani geçer o benim yine. Çıkacağım çünkü az sonra. Şeyden. Video atmak için falan filan. Beni çıkartmayacağım lan burada. Ha, çıkartmadım da ve geberttik adamı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pek bunun haritası değil, ortası falan çimen falan, çimen alanlar çok olduğu için. Yani pek Piper'a göre değil açıkçası. Dynamike. Hey Dynamike. Ölüyor mu? Mermi nasıl gitmedi oraya? Nerede bakayım adam? Gel buraya. Gel lan buraya. Pat pat pat. Tamam. Yeah. Projeni geçtik arkadaşlar yine. Mersi daha doğrusu. Projen demeyeyim, ismiyle niye konuşuyorum ya. Kulüp arkadaşlar bu arada bu kulübe gelip bu arada tam bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Şu kupayı alayım. Tamam.
2000 yapmışım ha parayı. Arkadaşlar bu arada bak, bu kulübe gelip ben de video çekme şansını yakalamak istiyorsanız arkadaşlar, bu kulübe gelip arkadaşlar bana abone olup bu kulübe gelirseniz arkadaşlar zaten Instagram'dan da ulaşabilirsiniz bana, Halil Pro 05 arkadaşlar. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz, bunu da söyleyeyim. Instagram'dan bana istersen bu kulübe yazıp Instagram, ben zaten kulübe gelirseniz Instagram'ınızı falan sorarım zaten. Instagram'dan sizi ararım falan, ulaşırım size. Instagram'ınızın ismini öğrenip yani siz de video çekme, benle video çekme şansını yapabilirsiniz, yani kapabilirsiniz. Yani benle video çekmek istiyorsanız gelin yani bu kulübe. İkili Dost diye bir 150 bin kupalık kulüp. 5000 kupa olmamız, en az 5000 kupa olmanız lazım ama yalnız. Yani videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.